Merhaba arkadaşlar. Karşımda iki kedi var böyle. Bir, iki. Bunun kafasına böyle koyuyoruz. Böyle. Bunun sanat atölyesinde yaptım. Böyle bir kedi. Şöyle içi. Hadi içine bakın arkadaşlar. Kemikleri yok bunun. Bunun kemikleri kalmamış. Olmayacak. Kaburga kemiğin nerede kayı? Senin beynin yok. Beynin, beynin. Neyse. Evet, şunları şuradan gel koyuyorum ve yarış yapmalarını isteyeceğim. Kazanan Duman. Ponçik bu da. Duman, Duman gel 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 Duman. Duman kazandı. Duman yaşa, Duman yaşa. Evet arkadaşlar, yarıştırdık şimdi de. Böyle yarıştırmak istedim ama böyle bir kedimiz olduğu için. Evet arkadaşlar, kazanan belli oldu. Duman, Duman, Duman. Ponçik, sen biraz daha hızlanman lazım. Bu sefer seni tutuyorum ha. Hadi kazan.